Merhabalar, bugün sizlerle sanayi bölgesindeki ağır parçalardaki yağ ve lekeleri Power bir ile e, nasıl kolaylıkla sökebildiğimizi, sökebileceğinizi göstermek için kısa bir video çekeceğiz. Ürünümüzü parçaya güzelce sıktıktan sonra ufak bir bekleme süresi oluyor. O da sizi yani e, zorlamaz. Az biraz beklemekte fayda var. Detaylı parçalarda bu şekilde fırça kullanmanızı tavsiye edebilirim. E, bezle giremediğiniz bölgelere rahatlıkla girebilirsiniz. Daha güzel bir temizlik elde edebilirsiniz. Gelelim şimdi. Az bir şey. Yağı yumuşatalım. Fırça kullanmamızdaki amaç hem üstteki kalın yağ tabakasını delmek hem de dediğim gibi giremediğiniz, bezle giremediğiniz yerlere rahatlıkla girebilmemizi sağlıyor. Bu şekilde yaptıktan sonra zincire geçelim. Evet, dişliyi bez ile silelim.
Yani videoyu uzatmamak adına şu şekilde üstten siliyorum. Ee, <clears throat> biz bu parçaları normal hani gündelik bir aracın üzerinden sökmedik. Ee, göstermek amaçlı hurdadan en alt yerlerden en zor lekesi çıkabilecek, yani yağ lekesi çıkabilecek parçaları seçtik. Bu şekilde size kısa bir video paylaşıyoruz.